Merhabalar arkadaşlar. Ve bugün iş bakmak istiyorum. Bugün itibaren Şubat, Mart ve kalan Ocak 15 gün değil mi kaldı? 15 diyelim. Neyse 15 gün. Ocak, Şubat, Mart dönemi için iş para. İş paraya bakalım. İş ve para ne olacak arkadaşlar? 4 seçenek var. 1, 2, 3, 4. 4 şartını çıkarttıracağım. Siz bir düşünün. Kararı verin. Hangisi size daha yakın? Hangisi sizin yüreğinizde geçiyorsa. 1 mi, 2 mi, 3 mi, 4 mi? Ve hangi gelişmeler iş konusunda istiyorsunuz arkadaşlar? Cevabı bakalım. Bize benim en sevdiğim tarot kartları ne cevap verecek arkadaşlar? 1. 1. İş ve para ne olacak? Para kazanacak mısınız? Evet. Bak iş kartı. İş konulardan çok güzel kariyersel pozitif döneme giriyorsunuz. Pozitif dönemdesiniz. Kariyer böyle yukarıya, merdivenden yukarıya doğru çıkış var mı? Var. Aynı zamanda hiç kimse asla güvenmemek gerektiğini gösteriyor. Asla güvenme. Hiç kimse, etrafınızdaki hiçbir kişiye güvenme diyor. Eğer güvenirse hayal kırıklığı yaşayabilirsin diyor. Ayrıyetinde bakın para konusunda borç isteyenler, beraber yatırım yapanlar asla ve asla güvenme diyor. Ne kadar güvenirse o kadar zarara uğratırsın. İş konusunda güvenmek yok. Para konusunda güvenmek yok. O zaman her şey mükemmel olacak. Bakın evraklar var. İş konusunda evraklar yaptırman gerektiğine bakar mısınız? Hukuksal işlemler, evrak işlemleri, imza ve kötü dönem bitiyor. Kötü dönem artık bitiyor. İyi dönem söz konusu. İkinciye bakalım. İkinci tutan arkadaşlar için. Bakın her zaman söylediğim bir laf var. Para, mutluluk, sessizlik severmiş. Asla ve asla millete anlatmayınız, nazarları değdirmeyiniz. Bakın burada da sessiz ol, gizli. Yani parasal konularda artışı, parasal konularda ferahlığı gizli diyor. Bakın gizli. Çok fazla konuşma çünkü nazar değdirirsin diyor. Para olacak mı? Evet. Belki ev yatırımı yapabilirsiniz. Bakın ev konu, ev değiştirme ihtimaliniz var. İkinci tutan arkadaşlar için taşınma ihtimaliniz var. Biraz üzüleceksiniz ama nedense, ama ben pozitif olacağını düşünüyorum. Pozitif. Sizin üzülmeye rağmen pozitiftir.
Parasal konulara bakar mısınız? Ev alacaksınız. Ha, şimdi %100 emin oldum. Bak, bakar mısın? Ev alma. Bakın ev bu dört zaten ev. Dört köşe demektir. Burada da %100 yatırım, parasal yatırımlar. Bu da para artışı. Mükemmel, mükemmel. Devam ediyoruz. 3. 3 kim tutmuşsa arkadaşlar 3'e bakalım. Asla ve asla hiç kimseye güvenmemek gerektiğini gösteriyor. Parasal konuları, iş konularda sizin sevdiğiniz kişi yok burada. Siz çok duygusal davrandığınız kişiler her zaman sizi sırtını vurdular. Siz çok arkadaş dostça davrandığınız kişiler her zaman size kalleşlik yapmışlar. Onun için siz artık karar veriyorsunuz. Asla ve asla hiç kimseye güvenmem diyorsunuz. İş konusunda, para konusunda güvenme diyor buradaki açılım. Çünkü yani zarar verebilirler, yalan söyleyebilirler. Duygusal davranma diyor, kararı ver, düzgün git diyor. Ve o zaman düzgün bir gelir olacak, düzenli bir gelir olacak. Yani sen de biraz uyanık ol diyor. Sen de bunlar çakalsa sen de çakal ol diyor. Sen de bazı konularda herkese yani çok tatlı davranma, tatlış olma. Sana karşı kötü davranıyorsalar sen de kötü ol. Öyle maalesef bu hayat böylemiş. Dördüncü cevap. Çok yoğun bir çalışma. Bak burası da full iş çıktı. Yoğun çalışma temposu, yeni projeler, yeni bir başlangıç. En sevdiğim kartlarda birisi iş kapı açılıyor. İş kapısı. İşsiz insanlar için mükemmel. Yoğun çalışacaksınız ama mükemmel bir işiniz olacak. Yeni bir proje söz konusu ve yine aynı. Hiç kimseye güvenme. Güvenme diyor. Asla güvenme. Güvendiğinse seni pişman ederler. Ondan sonra kahrolursun. Para soralım. Aa, direkt para soralım deyince para çıktı. Parasal konularda yükselme söz konusu. Bir de çok güzel bir yolculuk olacak. Tatil olabileceğini düşünüyorum. Mutluluklar diliyorum.